Ramazan ayının en önemli öğünlerinden biri de sahur malum. Ancak kimi kalkmayıp uzun orucu tercih ediyor, kimisi yerken ipin ucunu kaçırıyor. Peki sahurda doğru beslenmek nasıl olmalı? İşte uzmanından dinleyelim.
on bir ayın sultanı geldi, iftar sofraları için planlar yapılmaya başlandı. Ama ya sahur?
Ramazan'da en çok ihmal edilen öğün iftar değil tabii ki, sahur. Sahur halbuki gün boyunca bizi dinç tutan yegane destek. O yüzden doğru bir sahur yapmak çok önemli.
Bazı kişiler gün boyu acıkmadıkları için, zorlanmadıkları için sahura kalkmayı ihmal ediyorlar. Akşam yiyip yatıyorlar. Sahura kalkmak zaten çok önemli. Metabolik faaliyetlerimizin devamlılığı için çok önemli.
Sahurda altın kural kızartma ve hamur işi gibi yemeklerden uzak durmak. Onların yerine uzmanların ilk önerisi sebze ve et.
Burada üç tane köftemiz var. Yanında bir dilim ekmek ve bir kase yoğurtla aslında pratik bir öğün olabilir. Yanında istediğiniz kadar sebze yemeği koyabilirsiniz.
Bir diğer öneri ise kahvaltılık.
Burada yumurtamız, peynirimiz daha uzun süre tok kalabilmemiz için çok önemli. Gün boyu susuz kalmamamız için mutlaka sebzelere de yer vermemiz lazım. Hem zeytinimiz hem de cevizimiz var burada. Onlar da aynı şekilde besleyiciliği arttırır. Eğer zeytin su satıyorsa gün içerisinde onun yerine de kuru yemiş tercih edebiliriz.
Kahvaltı hazırlamak istemiyorsanız bu öneri de tam sizlik.
Yaklaşık dört beş kaşık kadar yoğurt koyabiliriz. Bir kase, büyük bir kase kadar süt yoğurdumuzu ekliyoruz. Üzerine dört kaşık yulaf ekleyebiliriz. Granola varsa onu da koyabiliriz. Kuru meyvelerden koyabiliriz. Evde hangi kuru meyve varsa, bugün bende çilek ve kuru kayısı vardı. iki porsiyon kadar meyveyi buraya eklediğimiz zaman da yeterince dengeli bir öğün oluşturmuş oluyoruz.
Bu Ramazan'da sıcak geçecek Ramazanlardan biri olacağı benziyor. Tabii en çok ihtiyacımız olan şey de sıvı olacak. Sıvıyı yalnızca sudan almak yetersiz. Onun yanında sebzeler de var.
Sahurun sonunda midesini suyla dolduranlara da bir uyarı var.
Bu yöntem doğru değil. İftardan sahura kadarki süre içerisinde ve sahurda da dahil yavaş yavaş minik minik su tüketimini istiyoruz aslında. Totalde yaklaşık iki litreyi tamamlayabilir.